Artık aranjörlerin yazılarını biliyorduk müzisyen, stüdyo müzisyeni olarak. Mesela Osman İşmen R derken hafif aşağı çeker. R do gibi görünür ama biz onu R olduğunu anlarız. Osman İşmen'in yazısı tarzıdır o. İşte Mustafa Sayan'ın değişiktir, öbürkünün değişiktir falan. Hangi aranjör neden hoşlanıyor onu biliriz. Mesela bazı aranjör var. Ben giriyorum, bir parti yazmış bana. Bir defasında tek seferde çalıyorum ben. O iyi aslında. Benim mantalitemce iyi. İyi olduğunu da biliyorum. Fakat o ben biliyorum ki o karşı taraftaki o iş yaptığım aranjör ilk seferinde olmaz diye bir şeyi vardır. İdefkisi vardır onun böyle. Ya bunu bir daha yapsak mı hocam der. Artık onu tanırsın sen. Tabii ilk seferinde giriyorum, çalıyorum. Hocam olmadı, ben bir daha çalabilir miyim burayı diyorum. Onun çok hoşuna gidiyor. Tabii işte müzisyen bu diyor. Bak gördün mü adam yani biliyor canım işi yani. <laughs> Ve böyle ufak da şeyler oluyor artık aranjörleri ve isimleri tanıdığımız için insanları.